Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayında İkizler Burçlarını neler bekliyor? Sizler için içmiş olduğum kahve fincanımı kapattım ve sizler adına niyetlendim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, huzurlu, mutlu, aşk ve sevgi dolu bir ay geçirirsiniz. Gökyüzüne baktığım zaman gökyüzü endişe ve korkularınızdan biraz uzak durmanız gereken süreçleri gösteriyor. Aslında burada mücadelelerden dolayı biraz korku var. Geçtiğimiz ay yaşamış olduğunuz sıkıntılar bu ay içinde geçerli olacak mı, olmayacak mı? Tereddüt ettiğiniz, korktuğunuz, içsel olarak sıkıntı yaşayabileceğiniz dönemler görünüyor. O yüzden bu ay olayları akışına bırakmakta, su akar yolunu bulur demekte fayda görüyorum. Hemen açıyoruz ve bakalım falımızda neler var. Burada hemen zaten boş düşüncelerden kaygı görselleri var. Onu hemen söylemiş olayım. Zaten söyledim de aslında. Şöyle bir falımız var. Güzel bir fal var aslında. Sağlık konularında evrak görünüyor. Ya rapor ya temiz bir evrak. Burada küçük bir para vererek aldığınız bir evrak, çevresi kaygılı, beklenti içindeyseniz şayet güzel bir cevap alacaksınız. Sonrasında bir mücadeleniz var. Kısa süreli bir mücadele ama düşündüğünüz gibi çıkmayacak. Birinci sağlık konuları. Onun haricinde sağlık konularında soru işareti görseli var. Yani kafanıza takılan konular, gene burada da aynı şey geçerli. Soru işareti olan konularla alakalı baş görselleri çıkıyor. Çok fazla düşünmemeye çalışacağınız bir ay. Diyelim ki düşündünüz, taktınız, ne olur? İkilemde kaldığınız konularda aile içerisinde huzur bozma durumu söz konusu olabilir. Önünüzde duran yolları görememeniz de bu kaygılarınıza sebebiyet verebilir sevgili ikizler burçları. Şimdi burada bir kişi görünüyor. Bu bir kişinin üzerinde de hane içerisi, ilişkiler, aşk konularına bakıyorum. Aşk konularında ilerlemek istediği kişiyle arasında bir sürtüşme, bir anlaşmazlık söz konusu. Burada yatan bir kişi görseli var aslında arada. Yani uyuyan bir ilişki, hislerin, duyguların güzel bir şekilde ifade edilemediği, havada kalmış bir kişi var karşınızda. O kişinin size olan düşünceleriyle alakalı olumsuz düşünüyorsunuz aslında. Bundan dolayı da önünüzde duran bu kişiye adım atmakta zorlandığınızı, hatta kendinizi engellediğinizi görüyorum. Karşınızdaki kişinin yüzü size dönük. Bu demek oluyor ki aslında sizden hoşlanıyor, size karşı ilgisi var ama arada bir mevzu var. Yatan bir kişi, bir kişi görseli var. Yani burada hani imkansızlığı sağlayan tanıdık birisi mi var? Ya da bu kişinin hayatında mı birisi var? Hani böyle bir araya kişisel engel girmiş, bir kişinin sebep olduğu bir engel var. Bu durumda sizi uzaklaştırmış ama aşkımdan ölüyorum, bitiyorum dediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz.
Bunu çevrenizde çok fazla ifade etmiyorsunuz. Üzerinize bir sanki böyle set çekmişsiniz. Bu duygularınızı tamamen içsel olarak yaşıyorsunuz. Hayatınıza devam ediyorsunuz ama bu sizin için bir nokta. Hatta önünüzde duran bir taş. Bu taşa takılmadan atlama durumu yok. Zaten bu taşı atlamaya da cesaretiniz yok olarak çıkıyor. Bu kişiyle bir iletişime geçeceksiniz ama dediğim gibi burada bir ikilem var. Yani aslında niye yatan bir kişi? Yani bir hastası mı var? İlgilenmesi gereken birisi mi var? Sizinle ilgilenmeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Burada bir handikap var. Tamam, bu konularla alakalı süreç nasıl işleyecek? Süreçte siz özellikle 15-20 gün kadar bu konularla alakalı olumsuz düşünmeye devam edeceksiniz. Burada bir kişiden destek var aslında size. Arkanızda duran, sizi destekleyen bir kişiden bir fikir alacaksınız. Bu fikirle aslında bu kişinin yanına yanaşmaya çalışacaksınız ama böyle çok naifçe mi diyeyim? Hani böyle kendinizi çok da iyi ifade edemediğinizi görüyorum. Yani burada aslında siz içinizden geldiği gibi davranmadığınız için karşı tarafa kendinizi ifade etmeniz çok zor. Karşınızdaki kişinin de önünde bir maske var. Aslında ne hissettiğini göstermiyor, belli etmiyor. Bunları böyle arkasında, maskenin arkasında durmuş. Sizinle olan bağlantısında sonucun nereye gideceğini, hani sizin vereceğiniz tepkilere karşılık tepki vermeyi düşünen bir karakter olarak görünüyor. Arkasında bir yolu var, yakın zamanda gideceği bir yol var. Ama bu ilişki bu ay için ne olur derseniz hiçbir şey olmaz. Siz düşünüyorsunuz, hafif hafif iletişime geçiyorsunuz ama cesaret edemiyorsunuz. Bu ayda aslında cesaret edeceğinizi düşünmüyorum. Hane içerisinde oturan baba görselleri var. Yalnız baba oturmuş ama üzerinde oturduğu sıkıntı, öncesinde sıkıntı olmayıp şimdi sıkıntı olan, ayaklarını dolanan bir mesele olarak görünüyor. Burada çevrede birçok konu var ama kendisi geçmişte yapmış olduğu bu hatadan dolayı üzgün görünüyor. Özellikle ayın 10'u 15'i hatta 20'si arasında bu kişi bu sorunu çözmek için adımlar atacak ama yeterli değil. Çünkü adımları atarken de moralsiz atıyor, sıkıntılı atıyor. Elindekini tam olarak kullanamıyor ya da zekasını tam olarak kullanamıyor ya da işte elinde olan olanakları tam olarak kullanamıyor. Hep böyle birilerinden ince bir bağlantıyla gidiyor. Net olarak bir şeyleri oturtmadığı için hane içerisinde eşin havada kaldığı ve çözemediği konulardan dolayı da biraz sıkıntılı olduğu görünüyor. Aşk ilişkileri olarak değerlendirecek olursam çevrede çok insan var. Birbirine yakın insanlar olarak görünmüyorsunuz. Hayat sizi almış bir yerlere getirmiş. Burada bir mücadele görseli var. Bunun haricinde sizi bu sıkıntısına ortak etmek istemiyor ama siz de ortak olmuş görünüyorsunuz. Burada biraz ters düşünceleriniz var. Tersleştiğiniz bir konu olarak da çıkıyor aynı zamanda. Bu konularla alakalı dediğim gibi adımlar atmaya çalışacak ama bu ay içerisinde iki adım görünüyor. Bu ikisinden de yani dönüşler doğru olmayacak. Çok ince bağlantıda görülüyor. Son bir adım, burada sizin de biraz katkınız olacak. Bir Bir değişiklik olacak. Bu değişiklikte gözünüzün bir tanesi kapalı. Yani olanı kabul edecek gibi duruyorsunuz bu sıkıntıyla alakalı. Biraz iyileşecek ama tam da yeterli gelmeyecek bu size. Önümüzdeki aylar zannedersem bu konuyla alakalı daha güzel gelişmeler alacaksınız. Çünkü ay sonu itibariyle bu konularla alakalı sıkıntıdan çok sisli puslu ortaya çıkmış bir şeyler görünüyor. Yani bir şeyler görüyorsunuz, netlik yok ama ilerleyen süreçte bunun daha da netleşeceğini düşünüyorum. Bunun haricinde ilişkiler konusuna da şu şekilde değinebilirim. İkizler Burcu olarak sizi burada değerlendirecek olursam, çevrenizdeki insanlarla daha çok ilgilenip ilişkiler yani aşk konularında biraz geri planda kalıyorsunuz. Sanki burada ne yapabilirim der gibi çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi çok da böyle karşınızda durmak istiyor gibi de durmuyor. Yani bu tavır ve davranışlarınızdan da çok hoşnut değil. Burada ilişkiler konusunda aslında birbirinin sırtını dönmüş, olanı kabul etmiş, yoluna devam etmeye çalışan kişiler var. Ama burada aranızda bu sıkıntı her neyse çözmeniz gerekiyor. Çünkü sonrasında bu sıkıntı tıkanıklık ve iki tarafa da yük olarak yansıyacak. Aslında siz daha çok takan tarafsınız ama bunu çok belli etmiyorsunuz. Hala da aslında iki tarafta geçmişte yaşanmış olan olayları öne öne koyarak bugünkü bu anı sıkıntıya sokuyor. Böyle bir samsaranın içerisinde dönüp dolaşıp aynı şeyler konuşuluyor olarak çıkıyor. Eylül ayı da aslında bu konularla alakalı bir gelişme olmaz. Olduğu yerde sayan iki kişi görselinde çıkıyorsunuz. İlişkiler konusunu geçelim diye düşünüyorum. İş konularıyla alakalı planladığınız bazı şeyler var ama önü kapalı. Yani yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız ilk 15 özellikle gün bu konularla alakalı bir başlangıç yapamazsınız. Burada olanın devam ettiği, hatta yol planları yapsanız bile gidemeyeceğiniz görünüyor. Elinizin böyle kolunuzun altında bir dosya var. Bu dosyayla alakalı da gene bir çalışma yapmak isteyeceksiniz. Ama bunda da düşünceler sizin önünüzü kapatmış, adım atmıyor olarak çıkıyorsunuz. Eylül'ün 15'inden sonra burası işte karışık esas olan yer. İş yerinde bir karışıklık, İş hayatınızda bir karışıklık durumları var. Burada bir kişiyle görüşüyorsunuz. Bu kişinin arkasında da bir kişi var. Sanki bir işi iki kişi yüklenmiş, sizin karşınızda durmuş. Siz bunlardan bir tanesiyle daha samimisiniz, diğeriyle hiç samimi değilsiniz. Bu kişilerle alakalı önünüze bir sıkıntılı süreç çıkacak. Burada çözülmesi gereken bir konu bu. Bunların taşıdığı bir mal gibi görünüyor ya da bir iş konusu. Hatta bu konuşacağınız kişi de bayan olarak görünüyor. Bunlarla böyle bir konuşmanız var. Bir Alyan anahtarı çıkıyor. Yani bir şeylere bir ayar vermeniz, zor olanı başarmaya çalışmanız gereken bir süreç yaşayacaksınız. Burada biraz durağan bir süreç aslında. Hani sıkışıklık demeyeyim de bir durma noktası var. Atıyorum işte 15'inde yapacağınız görüşme 20'sine bir durağanlığa girecek, 20'sine kalacak gibi böyle sürüncemede kalan konular olabilir. Burada ama sizin adım atmanızı engelleyen kişiler bunlar. Yani iş hayatınızda, iş kariyer hayatınızda önünüzde engel olan iki kişi var. Bir tanesiyle samimisiniz ama diğeriyle değilsiniz ve bunların elindeki yük her neyse sizi de ilgilendiriyor. Yani üç kişinin bir şeyleri başarması gerekiyor ama burada siz iki kişi olarak sanki yolunuza devam ediyormuş gibi düşünüyorsunuz. Bu 15 günlük süre zarfı içerisinde, yani Eylül'ün sonuna kadar bu konularda devamlı konuşma, görüşmeler var. Dediğim gibi duran zamanlar da var. Burada bazı gelişmeler sizi mutlu edecek. Temize çıktığınız konular da var aynı zamanda. Yani parasal konularda kendinizi eksi hissettiğiniz yerlerde özellikle 20'sinden sonra bir çıkış var. Bunun sonunda da aslında güzel bir gelişme olacak. Bir pencere açılıyor. Bir kapı diyemiyorum. Kapı olsa direkt geçeceğiniz yeni başlangıçlar olacaktı ama pencere olunca ileriyi biraz biraz görebileceğiniz, önünüzde açılacak bir aydınlık demek bu. Yani bugün adım atmak istediğiniz konularda bir mücadeleye gireceksiniz. 15'inden sonra bu mücadelenizde sıkıntılar var. Ay sonuna doğru da bir pencere açılacak. Yani bazı şeyler belirmeye başlayacak. Bu belirmiş olan konu her neyse size keyif verecek. Kötü değil yani. Gördüğünüz şeyler ileriye dönük size iyi yansıyacak konular olduğu için aslında bu kapıda, yani bu pencereden bakıp sonrasında da bir kapı açacağınızı, ondan sonraki ay için bir kapı açacağınızı düşünüyorum. Şimdi burada bir iş değişikliği çıkmadı ama buradan da gene destek alacağım ben. <clears throat> Ama burada da iş değişikliği yok. Şimdi burada da biraz daha gider belki, bekleyelim. Daha zorlayalım şöyle. İş konularında parça parça olmuşsunuz. Kafanızı kaldırmıyorsunuz. Elinizdekine bakıyorsunuz. Elinizdekinin yetersiz geldiğini düşünüyorsunuz. Bunun üstüne de gelen bazı borçlarınız olabilir. Bu ayın ilk 15'i gene aynı şekilde elinize baktığınız, elinizdekinin değerli görmediğiniz bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Burada sonrasında A harfinde bir insanla bir konuşma yapıp önünüzü açacaksınız. Burada sanki bir hedef var. Bu hedefle alakalı kafanızda kurduğunuz fikir ve düşünceleri bu kişiye aktarıp önünüzü açmaya çalışacaksınız. Burada bir kişi sanki bu kişi başka bir kişiden size bir şeyler veriyor.
Hani böyle bir aracılık gibi böyle. 15'i bile demem yanlış aslında. 10'u gibi bile diyebilirim. Onu itibariyle önünüzde bazı sürprizler var. Burada sanki böyle elinizde bir neydi o taş atılan sapan gibi bir şey var. Bir şeyi 12'den vurmaya çalışacaksınız. Bu bir kişinin düşünceleri, kararsız kalmış olan bir kişi var. Bu kararı vermesini ve yolunuzu aydınlatmasını isteyeceksiniz. Bu iş yerinde bir görüşme istediğinizin olması anlamına geliyor. Değnek çok havada kalmış. Değnek, elinizde sihirli bir değnek olduğunu düşünün ama bu elinizde değil artık, önünüzde duruyor. Yani adım atmanız bu sihirli değneği bu ay özellikle onuna kadar elinize almanız ve sonrasında da bu değnekle iş hayatında 12'den vurmak istediğiniz konu her neyse onun için mücadeleye girişmeniz, konuşmanız, görüşmeniz gerekiyor. Aydınlanma yaşar mıyım ben diye düşünüyorsunuz. Kesinlikle yaşarsınız. Yani bugün için paranızı mı beğenmiyorsunuz, iş yerindeki statüyü mü beğenmiyorsunuz ya da işinizi, ama ne olursa olsun bir kişiyle görüşerek bu konularla alakalı bir açılım yapacaksınız. Özellikle ayın 20'sinden sonra burada rahatlama görünüyor. Yani yoluma devam edeceğim diyeceksiniz. Evlilik aşk konularında sıkışmış ilişkiler görünüyor. Burada bir kişi bir kişiye göre daha önde, önden önden gidiyor da demeyelim burada biz. Yan yana değilsiniz. Yan yana olsanız birbirinizle, yani birlikte bir şeyler yaptığınızı düşünecektim. Ama burada siz önde, o arkada olunca, hatta siz de çok düşünceli ve sıkıntılı, gelecek kaygılı olunca ister istemez farklı yerlerde farklı şekilde çalıştığınızı ve aynı hayat içerisinde farklı hayatlar yaşadığınızı görüyorum. Bu durum sizi biraz böyle önünüze önünüze gelip canınızı sıkabilir. Kafanızda büyütüyorsunuz ama sonrasında çocuk konuları, ilgilenmeniz gereken kişiler de diyebiliriz biz buna. Bunlarla alakalı bazı olaylar çıkacak ve siz bunlarla ilgilenirken bu ilişki, hane içerisinde, evliliklerde ilişki konusunu biraz askıya alacaksınız. Karşınızda müthiş inatçı bir eş var. Çevresi de bunun inatçılığını farkında. Hani böyle başımın üstünde bıdı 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 çimi yiyen bir kişi gibi çıkıyor size bu. Böyle hissediyorsunuz yani. Bu konularda düşünmeyi bırakacaksınız diyebilirim 15'inden sonra. Yani daha çok karşınızdaki kişinin yaptığı tavırlara takılmaktan çok farklı konulara ankraje olup o konular üzerinde ilerleyeceğinizi düşündüğüm bir ay aslında sizi bekliyor. Ay sonunuz çok daha aydınlık. Ay başı sıkıntılı giriyorsunuz ama ay sonunuzda aydınlanmalarınız var. Gördüğünüz gibi başında karamsar, sonunda aydınlık. İyi haber beklentisi içinde olanlar, ya Eylül ayı değil de Ekim ayı daha avantajlı görünüyorlar. Umarım Ekim ayınız da güzel geçer ama Eylül ayındaki bu sıkışıklıkları atlatana kadar bir süre bazı kişilerle kafa kafaya verip görüşeceksiniz. Burada bir de A harfi görseli var. İlk başta A harfi görseli olarak çıkıyor ama orada kafa kafaya vermiş, ortada bir evrağı konuşan, tartışan bir kişi olarak çıkıyorsunuz. Burada hızlıca çözmek istediğiniz, sizin çünkü arkanızda kanatlarınız var. Onları da göstereyim size aslında.
Şurada bakın iki kişi karşılıklı, ortada bir evrak var. Siz burada kanatlarınızı açmışsınız. Hani bir an önce şu konuyu halledip çıkmak istiyorsunuz, çıkacaksınız. İş hayatınızda çözmek istediğiniz bir konu 15'inden sonra çözülecek ve siz aydınlığa çıkıyorsunuz da diyebiliriz sevgili dostlar. Evet. Bu aylık falınız bu kadar. Haftalıklar ve günlükler devam ediyor. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.